Merhaba, bugün günlerden salı, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fikir sahibi olanlar için gerekli yöntemler, gerekli koşullar vardır. Bugünkü konumuz bununla ilgilidir. Örneğin, örnek bir orta, ortamda fikir beyan eden kişiyle ortaklık kurmanız gerekebilir. Bununla ilgili gerekli yöntemler, gerekli koşullar vardır. Bununla ilgili olumlu ya da olumsuz düşünceler de olabilir. Yöntemler de olabilir. Örneğin şirket, e, dediğim gibi şirketler, e, kurumlar. Kurumlarla ilgili de destek alabilirsiniz. Bu, bununla ilgili gerekli sayfalar da vardır. Bununla ilgili gerekli düşünceler de vardır. Bununla ilgili de olumlu yöntemler de mevcut. Ör-, örnek bisiklet grupları, örneğin yarış, yarışma, e, koşulları gerekli yöntemlerle birlikte yarışma düzenleyebilirsiniz. Bununla ilgili de gerekli koşullar, gerekli yöntemler vardır. Yöntemlerden biri de söylediğim gibi bununla ilgili gerekli, e, yolları da mevcuttur. Gerekli kurumlar tarafından da desteklenebilir. Bununla ilgili gerekli yöntemler, gerekli fikir sahibi, sahipli olan kişilerle, kişiler ve kurumlar tarafından da desteklenebilir. Bugünkü konumuz bununla birliktedir. Örnek koşu, koş, koşulları olumlu yönde değerlendirebilirsiniz. Bugünkü konumuz böyle. Ee, fikir sahibi olan insanların yöntem bulmakta geniş bir bakış açısı vardır. Örneğin bununla ilgili yollar da mevcuttur. Bununla ilgili de gerekli koşullar da mevcuttur. Biraz sıkıntılı olabilir ama zaman içerisinde düzelebilir. Olumlu olarak, olumsuz da olarak da yeni fikirler de çıkabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta dilerim. Kolay gelsin. Ya Allah, Bismillah.